Yeni oyuna başlıyoruz. Bu arada oyunun adı da bu. Yine de short videosu olarak atayım ya. Görmeyenler olursa bilen yeni çektiğimiz oyunu belki öyle görürler. Yeni oyun bu, haberiniz olsun. Başlayalım oyuna. Bu oyunda bir kediyiz. En son bakın yeni 20 dakikalık video çektim. Yok, yüklenmiyor çok uzun diye. Bu sefer 13-14 dakikalık çekeceğiz bu sefer. <clears throat> Bekleyin. Oyuna girdik. Tamam. Ne bu? Bilmiyorum. En iyisi biraz odamıza çıkalım en üst kata. Şuradan Spiderman gibi gidelim. Spiderman oldu. Ha. Şimdi reklam istiyor. Birazdan yaparız belki. Bu ne? Atalım şöyle. Yanlış tuşa bastım. Şunu şöyle şuraya koyayım ya. Şunu bir alalım elimize. Bir atalım, bismillah. Ne bu? Her şey İngilizce olduğu için anlayamıyorum. Lan! Balon. Balon verin bana. Balon istiyorum. Sadece balon istiyorum. Bismillah.
Birazcık dağıtalım o etrafı. Nerede bizim şu yaşlı moruk? Ne yapıyorsun lan? Dur sana güzel bir tırmık atayım. <clears throat> Dur lan ben de kendi top... Öyle mi? Gel lan o zaman buraya. Bak dur. Kendine ne bak? Sen de kendine lan kendine. Kolay gelmedi. Dur lan bizim Hüsam. Zümettin nerede diyeceğim mi? Anladın mı? Şu mamayı al lan. Al nasıl? Lan öyle şirin bakma. Sanki çok uslu bir kediyiz. Bak. Atacak bir şey yok ki. Mol. Gel lan, gel lan buraya. Ne yapacağım izleyin. Alabiliyor muyum şimdi bu kadını ben? Şimdi bizim uyanır. Kafasına tabak atayım da görsün bir. Arkadaş siz kedi olursanız asla böyle yapmamayın ha. Sahibiniz almıyor. Gel lan. Gel gel. Şimdi şu bardakları alayım da gideyim de bir.
Bak bak nasıl kırıyorum tabaklarını bardaklarını gözümün önünde. Bak gör bak bak nasıl atıyorum bak. Hiç acımadan kırıyorum bak. Uzak dur. Bunu da kırarım bak. Kırıyorum lan zaten. Kedi olursa asla bunları yapamam her zaman. Bunun üstündekiler de ne? Şunu açmak istiyorum bir. Arkadaşlar kafamızı tavaya yedik yanlışlıkla. Bura 10 saniye sonra açılır. Arkadaşlar bir güzel dayağımızı yedik. Lan. Kedi bu. Lan. Benim olduğum evde tek kedi olarak ben varım lan. Normal kediler. Bakın o kediler böyledir. Normal. Şimdi yaramaz kediler böyle. Bakalım ne izliyormuş bizim yaşlı moruk. Çok sıkıcı. Lan kedi videoları var yine. Nerede ama bizim yaşlı moruk? Ulan demek başka kediler izliyorsun ha. Burasının en uslu kedi mafyası. Lan şarap var. Alkol. Dur lan. Ulan demek.
Allah bunu. Bak bak ya. Bak başka kediler izliyor bir de. Gel lan kafa atarım valla. Geliyor. Gel lan hadi. Bak bak nasıl kedi acımadan. Gel lan. Bak bak. Gör bunu bak. Kedi de böyle olur. Dur. Kafanı bak bu tabayı geçireceğim bekle. Arkadaşlar bir dakika sonra bitiririm net. Korkmuyor bu da. Ne bileyim işte ya. Ya lan bunu kafasına atarım. Şey, bak. Bu onu olunca böyle olur. Her zaman uslu kedi olmaz. Değil mi niye? Değil mi? Uyanmıyor yaşlı mı? Ya lan bak bak. O kedi izledin ya. Bak. O yabancı kediler seni kurtarıyor sanki benden. Lan. Uyandı. Tavamı istiyorum. Tavamı istiyorum. Kediler nasıl yaşıyormuş görsün. Gel. Ben sana... Oha bak. Mor. Bak o yabancı kediler seni kurtarıyor ben varken. Bak bak. Mor. Dur lan bizim Hüsamettin'i uyandırayım. Hüsamettin'i. Bak. Hüsamettin. Seni bunu yapmak istemezdim. Kaç kaç sahip ağzımız yapacak. Ben bunu size atacağım dümdüz. Gel. Geliyor mu? Vallahi kafana atarım bak bunu. Oo. Eyvah. Bak. Ama bir yerlere çıkmam lazım.
Bas bas bas.
Konuşuyor.
Lan geliyor. Bas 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 lan bas. Kafamıza atacak adamı. Şunu şimdi bitireceğim de. Geliyor ya.
Konuşuyor.
Lan İngilizce küfür mü ediyorsun bize? Allah'ım. Tava tava tava. Yok ki. Ne oldu ne oldu? Ne oldu? Ol ol. Ulan yabancı kedi resimde ta... Kendine tava.
You can fall for me.
Bak bu çekiyor lan bu bize. Bak bak. Ne söyleyeyim mi? Al. Bana bak bir şey çektim.
Konuşuyor.
Oğlum ne artist yapıyorsun lan? Arkadaşlar cinayetçi olun. Haberiniz olsun. Sahibimizi bile bıçak. Oh.
Konuşuyor.
Ölümün benmişim al. Oh. Kafasına ne attım? Arkadaşlar bu öldüğüne göre. Bak. Görüyor musun? Arkadaşlar ben videoyu bitireceğim de. Bak.
Konuşuyor.
Kafamıza bitiririm net.
You can fall for me.
Oğlum hayırdır lan? Hayırdır oğlum?
Yes.
Bayıltım kadın. Arkadaşlar nasıl oyun? Da ben bitireyim şimdi oğlum. Bakın. Sanki şu
Konuşuyor.
Geliyor. Arkadaşlar bu bizim Hüsamettin mi olsun? Bunun ismini de koyalım bu kedinin ismini de. Son kez bay bay diyorum da. Ne geliyor lan? En sonunda yakalandık da. Abone olmayı, beğenmeyi da. Görüşürüz ya. Yorum atmayı unutmayın bu arada. Bay bay.